Nökerler konuşlandı mı dediğim yere?
Tam dediğin yere, İnegöl Tekfurluğu'nun hudut dibine konuşlandılar.
Bizim güzergahımız neresidir?
Burası. Kurtlar Tepesi'ni aşıp hudut boylarına varacağız.
Serhat'taki nökerler hangi güzergahtan geçtiler?
Buradan geçtiler. Zaten diğer yol hem uzun hem de tekinsizdir.
O halde biz de Kurtlar Tepesi'nden geçeceğiz. Kuş kadar aklınla bana tuzak kurarsın ha Osman. Bu sefer pençemden kurtulamayacaksın.
Yannis'e tuzağı İnegöl hududuna atacağımı söyledim. Lakin harp hile işidir. Tuzağı oraya kurmayacağız. Tam da Kurtlar Tepesi'ne kuracağız. Balgay'ın karargahı buradan bir menzil uzaktadır. Pusunun buradan geleceğini hiç beklemeyecek. Hazırlıksız yakalayacağız.
Eğer yalnız pusunun yerini dediyse şimdiden hazırlık etmişlerdir.
Moğol nökerlerinin bir kısmı çoktan Kurtlar Tepesi'ni geçip hududa vardılar bile.
Evlat, diyeydin kafalarını koparırdık yolda.
Geçmesine müsaade ettiğim birlik yemdir Bamsı Bey. Onlar orayı güvenle geçtiği için Balgay o yolu kullanacaktır.
O vakit keferenin bir kısmı şimdi İnegöl hududunda bizi bekler.
Ondan ötürü ikiye bölüneceğiz. Samsa Bey, sen ve alplerin bizi bekleyen Moğol nökerlerinin olduğu yere, İnegöl hududuna gideceksiniz. Bizi çok beklediler. Hazır gitmişken heybelerine kellelerini de doldurasın. Gövdelerini de inlerine gömesin.
Eyvallah.
Eyvallah.